Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Yaşar. YKS 2024'te Türkiye 450'si oldum ve bu videoda netlerinizi nasıl uçurabileceğiniz hakkında size bomba gibi bir taktik vereceğim dostlarım. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlar, aslında vereceğim taktik deneme analizini nasıl yapacağınız hakkında olacaktı. Yani deneme analizini doğru yapmanız durumunda netleriniz zaten ister istemez uçacaktır. Yani yeterli miktarda çalışmanız gerekiyor tabii ki. <laughs> Yani şimdi şöyle söyleyeyim dostlarım. Şimdi bir tyt denemesi aldığınızı varsayıyorum. Bu tyt denemesinden çıktığınız zaman deneme analizini eğer kör topal bir şekilde yapıyorsanız bu sıkıntılı bir durumdur. Yani denemeden verim alamazsınız. Sadece soru çözmek gibi olur sizin için. Hatta soru çözmekten bile öteye geçemez. O yüzden deneme analizi yaparken yapmanız gereken birkaç tane altın kural var dostlarım. Şimdi arkadaşlar isterseniz deneme analizini nasıl yapacağınız hakkında size o bilgiyi vermeye başlayalım. Şimdi birinci olarak dostlarım, yanlış veya doğru fark etmeksizin denemeyi çözerken iki şık arasında kaldığınız bütün soruların hepsini işaretliyorsunuz. Bu neden çok önemli? Şimdi öncelikle şu. Varsayalım ki iki şık arasında kaldınız ve ikincisini işaretlediniz ve doğru çıktı. Klasik, işe yaramayan deneme analizini yaptığınız varsayalım. Yani sadece yanlışlarınıza bakıp deneme analizi bitirdiğiniz varsayalım. Bu durumdayken sıkıntı olacak dostlarım. Yani bir sonraki denemelerde belki de o iki şık arasında kaldığınız durumda yanlış olanı işaretleyeceksiniz. Bu yüzden o yanlışı yapmamak için, netlerinizi hızlı bir şekilde arttırmak için iki şık arasında kaldığınız soruların hepsini işaretliyorsunuz. Bu cepte. Şimdi bir sonraki adımda dostlarım, özellikle yanlış yaptığınız sorularda, hatta iki şık arasında kaldığınız sorularda da dahil olmak üzere, cevabın neden yanlış olduğunu, diğer doğru şıklarında, diğer 4 doğru şıkkında neden doğru olduğunu ya da tam tersi. Bunu bilmeniz gerekiyor bir kere. Eğer bunu bilirseniz, bunu kesinlikle anlayabilirseniz, siz o konudan bir daha yanlış yapmazsınız muhtemelen. Dikkat hatası olmadığı sürece yanlış yapmazsınız ve netleriniz gerçekten uçuşa geçer. Arkadaşlar bu söylediğim iki taktiği uyguladığınız takdirde gerçekten yanlış yapma lüksünüz yok. Yanlış yapma şansınız da yok. Yani karşınıza ne kadar soru gelirse gelsin, karşınıza ne kadar zor soru gelirse gelsin yaparsınız. Çünkü gerçekten bunu hep söylüyorum. Denemelerde özellikle sorular hep aynı şekilde sorulup sorulup duruyor. Doğru bir deneme analizi yapıldığı takdirde, gerçekten deneme analizine uğraşıldığı takdirde, denemelerde yüksek net yapmak, hatta YKS'ye de bunu göstermemek imkansız bir şey. Yani gerçekten imkansız bir şey. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim, sınav sürecinin bir döneminde deneme analizlerini hiç umursamazdım. Ve bu dönem aslında benim 11. sınıf dönemime dayalıyor. 11. sınıfta o yüzden tyt netlerim nispeten çok çok daha düşüktü. Ve deneme analizine bu bakış açımı değiştirdikten sonra, deneme analizine önem verdikten sonra dostlarım, netlerim inanılmaz biçimde artmaya başladı. Özellikle böyle birkaç ay içerisinde.
Yani çok ciddi artışlar olmaya başladı. Belki de 15-20 net arttırdım kendimi. Yani bunu sağlamanız için tek yapmanız gereken şey deneme analizi ve bu çok basit bir şey aslında dostlarım. Sadece yarım saat, bir saatinizi o çözdüğünüz denemedeki olan yanlış yaptınız, iki şık arasında kaldınız. Bütün soruları ayırıp bunu geçirirsiniz. Netleriniz zaten ister istemez fırlayacaktır, uçacaktır. Rakiplerinize fark atmak için bunu yapmanız yeterli dostlarım. Şimdi isterseniz bir başka olan taktiğimize geçelim. Şimdi deneme analizi tabii ki çok önemli netleri uçurmak için. Ancak bir başka şey daha var. Şimdi öncelikle sizin küçük küçük tekrarlar yapmanız gerekiyor. Özellikle AYT bazında söylüyorum bunu. AYT fen bazında, AYT sosyal bazında söylüyorum. Yani bütün arkadaşlarımız için geçerli bu. Eşit ağırlıkçı da olsa, sözelci de olsa, sayısalcı da olsa önemli değil. Özellikle matematik dışındaki olan o kısımda bir tekrar gerekiyor dostlarım. O tekrarı sağlamanız gerekiyor. Keza TYT için de bu geçerli. Küçük küçük tekrarlar yapmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Atıyorum 3 tane kaynağınız var. 3 tane test kitabınız var. Ve bu 3 tane test kitabından bütün konuları aynı gün, yani aynı zamanda bitirmeyin. Ben mesela nasıl yapıyordum? Önce bir tane kaynaktan bitirirdim. Sağlam bir şekilde bitirirdim hem de. Ardından ikinci kitabı çözerdim ama bütün testlerini çözmezdim özellikle. Yani atıyorum 10 tane polinom için test var ya da 10 tane fotosentez için test var. Herhangi bir konu. Önemli değil ne oldu. 5 tanesini çözerdim, 5 tanesini sonraya bırakırdım. Sonra diğer konuyu çözerken ondan böyle bir önceki konulardan bir ikişer test çözerdim. Bu kitabı da böyle bitirdim mi? Sonra sınav sürecinin son zamanlarında, AYT için konuşuyorum bunu bakın. Son zamanlarında sadece son kitabı karma olarak çözerdim. Yani mesela nasıl söyleyeyim ben size? Atıyorum sayfayı böyle çekiliş gibi açardım tabiri caizse. Atıyorum orada bir sayfa çıktı, o sayfayı çözerdim. Bir daha açardım, o sayfayı çözerdim. Bir daha açardım, o sayfayı çözerdim. Böyle o dersle alakalı kaç tane soru çözmem gerekiyorsa ya da ne yapmam gerekiyorsa, ne kadar çalışma yapmam gerekiyorsa bunu devam ettirirdim. Bu sayede bütün konulardaki olan esnekliğim, bütün konulardaki olan hafızam her zaman taze kalırdı dostlarım. Bunu sağlayabilirsiniz siz de. Gerçekten çok basit bir şey. Sadece 3 tane kaynağa ihtiyacınız var. Bu 3 kaynakta bunu yapmanız gerekiyor. Ama eğer düz mantık giderseniz, yani bütün konuların hepsini aynı test kitabında bitirirseniz, yani şöyle söyleyeyim, 3 test kitabında da bitirirsiniz aynı vakitte aşağı yukarı. Sonraki dönemlerde konuları unutmaya başladığınızı fark edeceksiniz ve stres yapacaksınız. Buna hiç gerek yok. Sakin olun ve dediğimi yapın sadece. Bana güvenin. Bunu hem TYT'de 111-25 net yapmış bir insan olarak hem de YKS 2024'te Türkiye 450.si olan bir insan olarak söylüyorum. Tecrübe asla yadsınamayacak bir şeydir. Şimdi dostlarım, son olarak yapmanız gereken şey şu.
Bu iki dediğim taktiği cebe attığınızı varsayıyorum. Güzel bir deneme analizi yaptınız. Güzel bir konu tekrarı yaptınız. Yani konularınızı güzel bir şekilde hizaya soktunuz. Son olarak da yapmanız gereken şey mental olarak kendinize en iyisi olacağınızı dikte etmek. Dostlarım bakın bunu her videoda söylüyorum. Yani istisnasız bir şekilde bütün psikolojik araştırmalara bakın. Sınavlarda, hastalıklarda, her şeyde psikolojik, mental çok önemli. Eğer ben yapamayacağım diyorsanız zaten yapamazsınız. Yapacağınız varsa da yapamazsınız. O yüzden öncelikle diyeceksiniz ki bu sınav çok basit. Ben yeteri miktarda çalışıyorum. Ben bu sınavı yapacağım. Bu sınav benim gözümde bitti. Bunu diyeceksiniz kendinize. Ve hayatta ne kadar zor günler geçirirseniz geçirin, sınav süreci boyunca düzenli ve disiplinli çalışmaya önem vereceksiniz dostlarım. Eğer bu üç maddeyi harfi harfine uygularsanız netleriniz tavan yapacaktır. Gerçekten tavan yapacaktır. Evet dostlarım, bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Eğer daha detaylı ve birebir destek almak istiyorsanız sistemimizden öküzlük alabilirsiniz dostlarım. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.